Herkese bugün sizlerle beraber Battle Brothers Dying Light oynuyoruz. <laughs> Biraz şey oldu. Hep Battle Brothers videosu çektiğim için artık. <laughs> Ya Dying Light oynuyoruz. İkinci bölümdeyiz. En son Brecken, ya Spike bize bir görev vermişti. Brecken için. Brecken gece antizin bulmaya gidecekmiş. Onun için tuzak hazırlayacağız. Hop parkur.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Bu tuzak mı? Ha, yeşil yanıyor. Şurada kırmızı, burada yeşil.
Jade here.
Oo ne güzel.
Is anyone outside right now? Urgent help needed.
Ben
I'm outside, working for Spike.
You're Crane, right? Listen, our runners tried to secure one of our safe houses for Brecken.
şöyle ayağına vuralım.
He's in a courtyard by Vesa and the bar, surrounded by zombies.
Güzel, ayağına vurunca düşmesi çok iyi olmuş bu arada.
We gotta help him.
Şöyle arayalım.
All right, I'm on it.
Aşağıyı dinlemedim ben. Ha, mahsur kalan kişiyi kurtaracağız. Yanlışlıkla vurdum. Düş. Yanlışlıkla vurdum, yanlışlıkla vurdum valla. Çabuk yukarı çık, yukarı çık. Gelecekler, koşucu falan gelecek. Şöyle. Hadi bakalım. Burada bir şey vardır bu arada. Heh. Metal parçalar. Çok önemli bu arada metal parçalar. Silahı tamir etmeye falan yarıyor. Şöyle geçelim. Burası.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Watch yourself, Crane.
Kafalarını patlattım. Şöyle bir arayalım üstleri. 16 dolar. 15 dolar. Mis. Ölmüş.
Oh man, I think it's too late for this guy.
Mahsur kalana evet.
Shit. All right.
Okay, it's done.
Son verdim.
Fuck.
You had
Hallettik. Oo çok iyi silah geldi bu arada.
No choice.
Şöyle su borusunu koyalım.
He wasn't human anymore. Now hurry.
Güzel silah.
You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night.
Açalım. Şuradan şuradan hadi hadi geç. Tamamdır, açtık. Artık bura güvenli bölge.
Ah, shit.
Evet, daha iyi bilgi vereceğiz. Aradılar. Buradan çıkabilir miyim artık?
How's it going? Got the lights on?
Ha.
Almost. Just give me a second.
Ah, sandık. Hadi bakalım, maymuncukluyoruz. Güzel. Hallettim. Kolay oldu. <laughs> O kadar zorlamadım. Gaz borusu. Güzel, 31 vuruyor. Az vuran şeylerimiz var. Masa ayağı gibi. Onu söküp çivi alalım. Güzel. Artık bir gaz borumuz, bir de su borumuz var. Bir de normal borumuz var. Aynı bu arada gaz borusuyla. Sadece gaz borusu biraz daha temiz. Şuranın tepesine çıkacağız bu arada. Ama önce biraz loot. Burada evet, loot'a dair hiçbir şey yok burada. <laughs> Zıplayamadım ya. Bu içeride bir şey var. Selam. Önce şunu açalım da. Sonra konuşuruz da öyle. Kırdık ya. Becerilerden maymuncuk yapmayı öğrenebiliyorduk, hatırladım. Hadi. Şöyle bir maymuncuk yapmayı öğrensene. Bir maymuncuk yap yeter. Metal parçaları işe yarar. Bir taneden 3 tane mi geldi? Okey. Zormuş bu. <laughs> Güzel, kahve falan aldık. Zaten buraya gelmiştik. Şöyle çıkalım. Daha öyle konuşalım.
O şuna bak, zombilere bak.
Crane here.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer and he's working on a cure for the virus. His name is Zere. Hello? Do you copy?
Affirmative. Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Ya ne güzel kuşlar da var.
Acknowledge.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it.
Hadi bakalım, ben Zere'ye güveniyorum bu arada, bulur.
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones. Spike will mark them on your map later. And Crane, thank you. Back to you, Spike.
Çömdüm.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
Got it.
Heh, şurada. İyi ki tuttuk ha. İlk space'e basıyordum o sırada.
Infected are all over the street.
So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
They're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you? Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Şöyle. Selam. Ben burayı açıp gideceğim. Bana gelmiyoruz değil mi? Selam. Alın şunu.
All done with the car, Spike.
Tamam, hadi görüşürüz.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by, and I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Burası açılır bu arada. Oba.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't.
Kapı açıkmış.
I told you, they're only for the night mission.
<laughs> Güzel tatlı yiyelim, bir canımız da olsun.
Shit. Okay.
İp aldık. İp işe yarıyor. Helva bulduk. Ye hemen. Tak. Gidebiliriz. Bize bir şey kalmadı. Buraya çıkamam. Çıkarım. Dedim. <laughs> Çıkarım. Hadi bakalım. Hoş. Evet. Bir tık gürültü çıkardık. Abi. En solda değil mi? Tabii soldaymış.
Niye bağırıyor bunlar?
It's quite a contraption you got here.
3 times brighter than an ordinary street lamp. Gives the affected quite the sunburn.
Direkt öldü. Bir ufak bir kasma var ama sorun olmaz herhalde. Şöyle halledelim şunu da. Şimdi iki tane daha var. Onları yapmaya gideceğiz. Şöyle bir tut da şuraya. Burada alacağımız bir şey var. Evet. Şimdi yapacağımız şey buradakileri açmak. İlki bu. Buna nasıl gideceğiz? Şunu açalım daha iyi. Bu arada gece oluyor. Şu boruya tırman ya. Bak borudan atlarım ben oraya. İzle beni bak. Dedim. Güzel.
You're ready for the next one then.
Okay, lights are all set.
Better hurry.
Bir tık hasar aldım. Bir tane daha kurmam gerekiyor. Selam selam. Selam zombicikler selam. Hadi sonuncuyu da kuralım, hadi gidelim artık.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Ay, elektrik gitti lan.
Oh, not again. All right, listen. There's a power substation near you.
Abi gece olacak. Haberin olsun da. Neyse hemen koşalım.
Hey, this blackout has really put us in a tight spot. We're defenseless here, plus the safe zones, and some of my traps are down too.
Biliyorum zor durumda bırakıldık.
We need to get that power up and running ASAP.
Ayaklarına vuralım şöyle. Ben burayı biliyorum ya. Beyler bir zombi gelecek şimdi. Hazır olun.
Fuck, what is this?
<laughs> Ne olduğu belli değil mi abi? <laughs> Dev zombi. Şimdi izle bak beni. Bu patlamıyor. Patlıyor. Kolay ol. Bunu alamıyorum mu? Gelsene gel gel. Hadi görüşürüz.
Büyük bir patlama oldu. Kafasına vurdum bir tane. Oba. Aa. Takatim kalmadı. Şöyle düşürelim de şunu. Heh. Kalktı o. Güzel. Kafasına bir tane indirdim böyle. Şunu da patlatalım. Güzel, ikisini de ararız. Paramızı alırız. Çıkarız buradan. 129 verdi bu arada. Çok iyi gaz borusu bulduk. Heh, burada. Tamamdır.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
Elektrikler açıldı.
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there.
Evet, safe zone'a gönderiyor herhalde bize. Aynen. Su borusu bulduk. Çok iyi. Güzel. Hadi gidelim. Hehe. Hava karardı. Neyle açılıyor bu arada ışık? E mi? T. Abi dışarıda yes. Vuramadım, kaç. Vuramadım. Kaç çabuk, kaç çabuk. Yukarıda kal. Bu arada oyundan korkuyorum ya. Niye bilmiyorum. Acayip bir ürperti geliyor böyle. Burada bir şey yok mu? Selam. Şuradan güvenli bölgeye girelim. Bu arada kasma var. Evet. Onu ben çözerim. İnşallah. Yani çözeriz ya. Görüşürüz. Ben oradaki şeye gidiyorum. Güvenli yere. Evet evet. Hadi bakalım, geldik.
Oh, shit.
O ne lan?
The fuck is that? Hey, Doc. This is Kyle Crane.
What can I do for you?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know, will you?
Tamam, haber veririz. Hadi yatalım. Oyuncu odasında başka bir şey var mı? Ha. Hadi uyuyalım.
Crane, you awake?
10 saat sonra.
Something bad happened. We need to talk.
Nasıl kötü bir şey oldu?
Okay, give me a sec.
Çevrim dışı oynayacağız. Yalnız kurt olacağız. İlave içerik mi? Heh, işte bu. Hadi kendimize bir kombin yapalım. Abi işte bu. <laughs> Değiştirebilir miyiz lütfen? İşte bu abi, ağır plaka. <clears throat> Mesela koşarken. Heh. Güzel, zırhımız iyi. Ha? Wow. Uhu, bu çok iyiymiş. Mafya babası olabiliyoruz. Bu ne ya? Assassin. Bu yalnız şey. Rahim bu. <laughs> Ya bu ne? Antrenör kıyafeti ne ya? Evet. Güzel. En iyisini seçtiğimizi düşünüyorum. Bunlar ne? Çorakların adamı, bir de Bill. Yok sağ olun. Sizi almayayım ben. Ha bu arada şöyle şemalara bir gelelim. Kraliçe mi? Ninja yıldızı yapabiliyoruz. Ah, korucu yayı yapabiliyoruz. Yani. Çantam mı dolu? Ha şey. Hangisi kötüyse atalım. Mesela şu.
Atmayalım da parçalara ayıralım. 24'leri mesela. Şunları, bu iyi bu arada. Bunu kullanacağız. Bak bu 40, bu 42, bu 31, bu da 31. Tamam, en iyi silahlarımızı aldık. Şimdi şemalardan bir de yay alacağım. Bir tane ilk yardım çantası yapsana. Tamamdır. Şimdi bir de yay yapacağım. Çok güzel. Elektrikli korucu oklarımı yapsana, gözünü seveyim. Çok güzel. Ha, beşer beşer üretiyormuş bu arada. Çok iyi. Güzel, 5 tane elektrikli okum. Bir de 5 tane de standart okumuz var. Çok güzel. Bu ne? Zweihander. Çift elli kılıçlar falan. Oh. Tüy mü? Aynen tüy. <laughs> Kimyasal madde, ışıyan mantar, metal parçalar. İlk göz ağrısı. Evet. Ragnarök mü? Aesir. Ragnarök'ün külleri. Bir tane balta bulacağız. Ama şu kalkan yapmak istiyorum. Asgard muhafızı. Asgard'ın muhafızı. Asgard'ın ateş duvarı değil de Asgard muhafızı iyidir. Bir tane kalkan yapacağım böyle. Hadi bir eve gidelim. Ben hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi gidebiliriz. Zırhımızla beraber. Hadi bakalım. <laughs> Hop. Çok iyi düştüm. Önümü görmüyor. Hadi bakalım. Şuraya bir çıkabilsem var ya. Neler yapacağım ama. Bir şey kırıldı. Kapıyı kırdı manyak. Ha, kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı, evet. Kapıyı kırmamış bu arada. Buradaki ufak yeri kırmış. Belki tepesinde bir şey vardır. Bakayım. Zombi varmış. Bir şey var. 71 mi? O iyi verdi ha. Şurada bir şey var.
Güzel. Pil bulmamız iyi. Bu arada yayımızı takalım. Gel şu çok borumuz var. Bir tane gaz borusunu atalım. Onun yerine yay takalım. 5 tane standart ok kullanıyoruz şimdilik. Okları değiştirmek için R. 15 tane normal. Güzel. Güzel tuttuk. Hadi bir tane ok deneyelim. Ama normal deneyelim şöyle. Şöyle 3 tane. Güzel. Çok güzel. Oklar bir de 400 vuruyor. Oklarım geri geliyor mu? Geliyor. İşte bu. Okları atıp atıp kullanacağız. Oba.
Crane, first of all, you did great out there.
Eyvallah.
From now on, if you need something, come see me. And to start with, here's a UV flashlight and a remote control.
Eyvallah.
You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it?
Got it.
Tamamdır.
Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed.
Nasıl başarısız oldu ya?
Shit, is he okay?
He's alive, but you need to get back to the tower. Jade called all the scouts in, and that means you.
Nasıl ya? Ah. Eyvallah abim, eyvallah. Güzel. Eşya verdi. <laughs> Beceri puanı almışız. Hemen verelim. Güzel. Hepsini de açmışız. Çantacı. Güzel. 4 yuva da iyidir. Kaçınma. Evet. Bu çok iyi. Dodge. Bu ne? Kuvvet. Sersemletebiliyoruz. Ezici bir silahla artık düşmanları. Artık dodge atıyoruz. İleri doğru dodge yok. Yani niye olsun yani? <laughs> Değil mi? Hadi kuleye gidelim. Bizi çağırmış şehit. Yani bizi çağırmamış da. Bütün koşucuları çağırmış. Nereden çıkacağız? Ha, buradan. Selam abim. Şöyle asansörü kullanalım.
Jade bizi çağırmamış mıydı? <laughs> Yanlış yere mi gidiyorum şu an?
I finished my job for Spike. Hope I did enough. If we don't get some more antizin, then the whole tower's done. I had to spend the night in a safe house. The sun was setting and I would have gotten caught in the dark.
Tamam geldik. Daha iyi anlatacakmışız. Ben kuleye gittim ya.
I finished my job for Spike. Hope I did enough. If we don't get some more antizin, then the whole tower's done. I had to spend the night in a safe house.
Hadi abi hadi.
The sun was setting and I would have gotten caught in the dark.
Hadi gidiyoruz. Malzemesi sende bir şey var mı? Ayarlanabilir İngiliz anahtarı. Dönüştüreceğiz onu. Güzel 4 tane şeyimiz oldu yalnız. Medkitimiz. Şunları hemen metal parçalarımızı alalım şunlardan. Çok güzel. Hadi bakalım. Koş koş koş. Hangi çatıya çıkıyoruz? Bu çatıya. Konuş bakalım.
Crane here.
Report.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged.
Hadi geçsene ya.
Confirm his identity and contact us immediately.
Tamam ulaşırız size hadi. Hadi siz daha sonra ararız. Dağı hiç sevmiyorum bu arada. Ha buraları açmıştı zaten. Boşu boşuna açmaya gerek yok. Zaten boş çıkacak. Bu arada artık UV el fenerimiz var. Gece Ecel diye bir zombi sınıfı var. O çıkıyor. Yani geceleri dışarı çıkmayacağız. Uyuyacağız. Sabah çıkacağız. Ama tabii çıkacağımız zamanlarda olacak.
Brecken's mission failed.
Mesela <laughs> şimdi vereceği görev.
Jade called a meeting in the tower.
<laughs>
It's my opportunity to finally meet with Brecken and confirm his identity.
Hadi bakalım. Brecken'la birlikte ekip mi kuracağız?
Crane.
Selam.
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night. He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop. Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
Okey ben giderim.
For God's sake!
<laughs>
You can't even walk straight! We need you alive, you idiot!
Okay, we're going in. Act confident. Brecken? Lena?
Maybe you can get through to him.
Jade, who's your friend?
Kyle Crane.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
I'll go. I'll do it.
Right, yes.
Ben giderim, ben yaparım.
Crane will go. He'll be happy to.
Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass. You can't just...
Crane will manage. He'll start in the right spot. And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Evet tabii fedai göndermen gerekiyor abi. Ben ölsem bak umurunuzda bile olmaz. Beni gönderin.
Maybe one more try before we go to Rais. Yeah. Okay, fine. Good luck, Crane.
Eyvallah.
Jade, a moment.
Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly.
Okey. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Look, there's something else we need to discuss.
Görüşürüz.
Brecken was hurt pretty bad. He took a...
Yeah, Look, what do you need?
Yes. There's a man, his mother, she died. He likes...
You think he's been...
If he... And don't mention his mother's death. He won't understand.
Hadi. Tamam hadi görüşürüz. İyi günler.